Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte market alanındaki çekiliş kısmında bulunan yeni gelen alanından Louis'nin kostümünü çıkartmaya çalışacağız. Hepiniz biliyorsunuz burayla ilgili challenge yapıyorum. Bu challenge'da ilk olarak Sicilian'ı denemiştik, çıkartamamıştık. Peşine Diggy'yi denemiştik, onu da çıkartamamıştık. Şimdi sırada Louis'nin bu kostümü var. Nasıl yapacağız? Çantamda şu anda yeni gelen jetonu şöyle bakalım neredeydi? 31 tane olması lazım arkadaşlar. Evet. 31 tane yeni gelen jetonum var. Eğer bu jetonlarla birlikte bir şey yapamazsam, 31 çevirmede çıkmazsa ne yapacağız? Tabii ki de şafak kristallerinden kullanacağız. İnşallah bu kostümü alabileceğiz. Bakalım. Şöyle zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım. 1x 1x gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bekleyeyim. Hatta animasyonu atlayalım değil mi? Oo, 2 tane nadir parça verdi. Dur dur, devam edeceğim. Deneme kartını verdi. Bir kez daha çevir. Tamam. Tamam, bir kez daha çevir. Tamam diyelim. Bir kez daha çevir. Bir kez daha. Şu nadir parçaları vermesi iyi. En azından direkt alıyoruz. Bir de abi deneme kartı verme artık ya. Bıktım şuradan deneme kartı almaktan. Verme artık şu deneme kartını. Hadi. Bu sefer çıkacak mı? Büyük hissediyorum arkadaşlar. Totem yapalım mı ya? Bir geri gelelim. Totem yapacağım. Market. Hadi lan. Çekiliş. Yeni gelen. Şöyle çevirelim. Bir kez daha. Bir kez daha. Lan hadi oğlum çık işte ya. 150. çevirme olacak. Hala daha bir şey çıktı yok ya. Millet tek atıyor ya. Hadi oğlum. Hadi ya, demeyeceğim bir şey. <laughs> Söyleyecektim. Neyse tamam. Animasyonu da atlayalım. Şöyle animasyonsuz yapalım belki. Aha! Abi! <laughs> Demek ki tüm sorun buymuş arkadaşlar ya. İnanmıyorum. Animasyonu atladık. Kostüm çıktı ya. Çok ilginç değil mi ya? Abi çok şaşırdım. İnanmıyorum. Evet. Hanemize hayırlı olsun. Louis'nin tekno kostümü. Abi çok ilginç ya. Animasyon atla dedim geldi. Aa, lanetli bebek Lila. Buna devam edeyim mi arkadaşlar? Hadi 50 elmas gelene kadar, yani 50 elmas nereden çıktı? O derece dağıldım şu an. Şu 50. sandığa gelene kadar, çünkü büyülü çark iksiri var orada, onu almak istiyorum. Oraya gelene kadar devam edelim. Abi tek attık lan. Dur şunu açalım, bir daha yapalım. Lan bir daha atar mıyız?
Yok canım ya, o kadar da değil yani Osman. Yani aynı anda iki kostümü kim kime veriyor reis? Bir kere daha. Niye çevirmiyor? Bir kez daha diyorum. Bir geri geleyim ya, sanki bug'da kaldı orası. <laughs> Marketi bug'a soktum. İnanmıyorum ya. Şöyle çevir. Bir kez daha. Bir kez daha. Tekrar çevir. Aynı şeyi test edeceğim. Bakacağım ne olacak. Bir kez daha. Hadi oğlum. Hadi. Şu an şafak kristallerimden gidiyor bak. Şu an benzin yakmaya başladım ona göre. Hadi. Tamam diyelim. Şimdi animasyonu atla diyelim, bakalım ne olacak, bir de <laughs> çıkıyormuş. Yok abi, o bir kere olur işte Osman. Şu an bir onlu yapalım. Olmadı. Bir 10 daha çevirmeye gerek yok. Tek tek yapacağım. Bir kez daha çevir. Bir kez daha. Bir kez daha. Tamam diyelim. 50 olmadık mı ya? Şimdi açalım sandıkları arkadaşlar. 50 olduk. Ama çok iyi değil miydi ya? Vallahi efsaneydi o animasyonu kapatıp Louis'nin kostümüne tek atmak şahane oldu. Çok güzel. Alt. Abi bayağı şey nadir kostüm parçası kastık. Büyülü çark iksiri aldık. Burada çevirmeye devam etmeyeceğim arkadaşlar. Bunu da farklı bir seride yaparız sizlerle birlikte. Bu 3. challenge olur. Yani yeni gelen alanda yaptığımız challenge'ların üçüncüsünde Louis'nin kostümünü almayı başardık. Devamı gelecek arkadaşlar. Rahat olun. Böyle ilginç çevirmeler muhakkak yapacağım. Büyülü çark iksiri benim için neden önemli onu söyleyeyim sizlere. Şu anda benim şöyle bir baktığım zaman 86 tane büyülü çark iksirim var. Bunları biriktirip 200 yapacağım. Tamam, farkındayım, biliyorum. Büyülü çark kısmında haftalık çevirmeler yaptığım zaman ekstra büyülü çark iksirleri elde edeceğimi, daha karlı olacağımı biliyorum ama ben sizlere ve kendime şu zevki yaşatmak istiyorum. 200 büyülü çark iksirini bir anda girip basacağız. Legend kostümümüzü alıp keyfimize bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bir videoydu. Buna benzer ilginç değişik içerikler arada yayınlıyorum. Umarım bu tarz içerikler hoşunuza gidiyordur. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda efsane kutu açılımları sizinle birlikte olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.